Son bir yılda çalıştığınız şirket, kurumla ilgili neleri farklı yaptınız? Neleri geliştirdiniz? Başımıza icat çıkarma diyenlerin aksine bulunduğunuz yerin başına ne icat çıkardınız? Şirketler dünyasında rekabetin her an içindeyiz. Hatta rekabet devletler, toplumlar, kişiler arasında bile var. Rekabetten kaçma şansımız hiç yok. Michael Porter, Amerikalı bir akademisyen ve ekonomist. Kendisi Harvard Üniversitesi İşletme Bölümünde Ekonomi ve Yönetim Bilimleri profesörü. Benim de yakından takip ettiğim biri. Rekabette öne geçmek için iki temel unsurun olması gerektiğini söylüyor. Tahmin edin bakalım bunlardan birine. Evet, duyar gibi oldum. İnovasyon. Bir küçük izah verelim. İnovasyon yani yeni yaratıcı fikirleri ve buluşları ekonomik alanlara uygun hale getirip uygulamak. Bir diğer tanımıyla gözle görülür açık ihtiyaçların çözümüne yönelik sunulmuş yaratıcı çözümler süreci de diyebiliriz. Bu kadar güzel ve rahat duran bu tanım muhtemelen sizler için de bir şey ifade ediyor. En azından bir yerlerden duydunuz. Ama başlangıçtaki sorumu biraz farklı bir şekilde tekrarlayacağım. Siz, şirketiniz veya içinde olduğunuz yapı ne kadar yenilikçi, ne kadar inovatif? Yenilikçi olmak için hangi metotlarınız var? Bu işinizin bir parçası mı? Şirketinizdeki tüm süreçlerde inovasyon için bir farklılık ve düzeltme var mı? Çalışanlar bu konunun ne kadar bilincinde? Daha size soracağım çok soru var ama uzatmayayım. Bakın, küresel rekabet artık kapımızda. Bugün mahalledeki nalburun bile global bir rakibi var. İsmini siz biliyorsunuz. Bu rekabet için muhakkak inovatif olmak zorundayız. Evet evet biliyoruz demeyin ne olur. Bakın, Türkiye global inovasyon sıralamasında hala kırk ülke içinde değil. Buradan siz varsayın nerede olduğunuzu. Bu bitecek ya da modası geçti diye rafa kaldıracağımız bir konu da değil. Bu yüzden kim korkar hain inovasyondan diyorum. Metotları ve en azından temel yol haritasını anlatmak için sizi davet ediyorum. Ha derseniz ki gel bizim için uygula, o da ayrı konu. Hemen bekliyorum. Görüşmek üzere.